Uyuşuk insanların on özelliği. Arkadaşlar bugün sizler için uyuşuk insanlarda görülen on tane özellik çıkardım. Bakın bakalım bu özelliklerden kaç tane sizde var. İnşallah hiçbiri yoktur. Çünkü uyuşukluk başarının en büyük düşmanıdır. Hedefleri ve hayalleri olan, başarılı olmak isteyen insanlar bu hedeflerine yönelik kararlı ve disiplinli bir şekilde eyleme geçmeleri gerekir. Yoksa başarılı olamazlar. Uyuşuk insan eyleme geçemez. Yapması gerekeni erteler ve böylece hedeflerini ıskalar ve bu onu başarısızlığa götürür ve kendine olan güvenini yok eder. Uyuşukluğu bırakıp harekete geçmek lazım. Ama önce uyuşuk insanlarda bulunan özellikler acaba bizde var mı yok mu bunu görmemiz lazım. Nedir bu özellikler? Hemen veriyorum. bir. Uyuşuk insanların her zaman mazeretleri vardır. Bu da zaten hayatta niye bir ilerleme kaydedemediklerini gösteriyor. Dayım yok, çevrem yok bana destek olacak. Ben zaten çok tercih edilen bir bölümü bitirmedim. Benim mezun olduğum üniversite üniversite değildi. Param yok. Her şeyin bir mazereti var. Onlar harekete geçecek ama maalesef hep bir mazeretleri var. Bunlar mazeretleri yüzünden hayatta ilerleyemezler ve bir yere gelemezler. Bak benden söylemesi. İki, ne kendilerine ne de çevrelerine faydalı olmayan asalaklardır bunlar. Çalışmayan tembeller. Bunlar dünyaya geldiklerinde iş olduğunu bilselerdi annelerinin karnından hiç çıkmazlardı. Oh rahat burası, ekmek elden su gölden, ne güzel yaşıyorum ben ya, dokunmayın bana derlerdi bunlar kesin. Üç. Bunlar insanın içini tüketir. Şimdi bu insanlarla birlikteyken bir şey rica edersin. Tamam der. Ama poposunu kaldırıp da yapmaz. Ya tamam dedin sen. E yap hadi. Dayanamazsın, kalkar kendin yaparsın. Sonra döner sana der ki, e ben yapacaktım. Niye yaptın sen? E yapmadın ki kardeşim. Bekle bekle, ben nereye kadar bekleyeceğim seni ya? İnan için tükenir. Bunlara bir şey söylersin, yapmadıklarını görür, kahrolursun, kalkar kendin yaparsın. Bunlarla yaşamak zor. Var mı çevrenizde böyle insanlar? Dört, elli kere ikaz edersin, hatasını düzeltmez. Bir kulağından girer, diğer kulağından çıkar. Ya söylüyorsun, uyarıyorsun, değişen hiçbir şey yok. Harekete geçemiyor bunlar. Beş, işe gelir, işini yaparken şikayet eder. Mızmızlanır. Bir bakarsın tavırlarına, davranışlarına kahrolursun. Çalışsa ne olur, çalışmasa ne olur? Böyle düşünürsün ya. İşini yüreğiyle yapan değil, işini öfleye püfleye yapan insanlar bunlar.
altı. Her şeyi son ana kadar ertelerler. Bekletir, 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 yine bekletir. En son yumurta ağzına geldiği zaman, yapmak zorunda kaldığı zaman harekete geçiyor bunlar. Kahrolursun ya. yedi. Sıkıya gelemez bunlar. Her işten kaçmak isterler. Kaçmanın yol ve yöntemlerini ararlar. Duymazdan geliyor. Görmezden geliyor. Sorumluluk var mı? Kesin o yok. Bunlar daima rahatlarına bakıyor. Bundan dolayı başarılı olma şansları da yok. yüz kişiden beş kişi sorumluluk alıyor. Ve yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Bu beş kişi bir yerlere geliyor. Sorumluluktan kaçan değil, sorumluluğa koşan insanlar daha başarılı. Bunlar sorumluluk var, bunlar arazi yok. sekiz. Gece yatmak bilmez, gündüz kalkmak bilmez. Uyuşuk uyuşuk, oyalanıyor, vakit geçiriyor. Ne yaptığı da belli değil. dokuz. Sofrada bekletir, kapıda bekletir, telefonda bekletir. Hayatın onun harekete geçmesini beklemekle geçer. Olan sana olur. on. Konfor alanlarından çıkmak istemezler. Bunlar tembel hayvan gibi. Meşhur bir tembel hayvan var ya, onun gibi. Dursun. O, burası benim bölgem, ben burada rahatım. Kimse dokunmasın bana. Öyle durur vallahi. Oturduğu yerden kıpırdamamak için her şeyi yapar. Burada yer, burada içer, burada imkanı olsa onu yapar. Mecbur kalmasa tuvalete bile gitmez bunlar. Şimdi bu on özellik Allah aşkına bir Müslümana yakışıyor mu? Asla yakışmıyor. Peygamber Efendimiz ne diyor? İki günü eşit olan zarardadır. Müslüman daha fazla enerji, daha fazla çalışma, daha fazla üretme peşinde koşmalı. Kur'an-ı Kerim'de bir işi bitirince durma, hemen başka işe başla deniliyor. Atasözlerimize bakalım ya. Ne diyor atalarımız? Çalışmak asalet, atalet esarettir. Ne demek hocam atalet? Pineklemek, hareketsizlik, uyuşukluk, tembellik. Yakışır mı insana? Yakışmaz. Bütün kötülükler boş oturmaktan doğar. Bununla ilgili çok güzel bir söz var. Tembele kapıyı ört demişler. Yelesince örter demiş. Neden? Kalkması zor geliyor. Çalışan demir ışıldar, yatan demir paslanır, paslanan demiri ateş temizler. Bu da çok güzel bir söz. Ne demek bu? Uyuşukluğunun ve tembelliğinin sen faturasını ödersin. Hayat sana bu faturayı ödetir. Çok anlamlı gerçekten. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy ne diyor?
Kim kazanmazsa bir ekmek parası, o kişi bu dünyada dostunun yüz karası, düşmanının maskarası. Uyuşuk ve tembel insan dostunu üzer, düşmanını sevindirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir duası var. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Ya Rabbi, tembellikten, miskinlikten, fakirlikten, usandıran hastalıktan, bezdiren yaşlılıktan, hayırsız, faydasız ömürden, korkaklıktan, acizlikten sana sığınırım. Amin. Çalışanı Allah sever, kul da sever. Onun için uyuşukluktan ve tembellikten uzak olalım. Daima çalışalım. İnşallah bu on madde sizlerde yoktur. Varsa da bir an önce kurtulun. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.